Gürün ve Darende'den gelen halkımıza teşekkür ediyoruz.
Ve izel kevâkibu inteseret.
Bugün ise burada Şeyh Hamid Veli Hazretlerinin yani Somuncu Baba Hazretlerinin vakfiyesinden olan ve Eseyid Osman Hulusi Efendi Vakfı öncülüğünde Safranbolu mimarisi üslubunda yeniden inşa edilen Tarihi Somuncu Baba Değirmeni'nin açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu eserin meydana gelmesinde ve açılmasında ecdada vefa ve hatırasına sahip çıkmakta, eserleri ve gönülleri ihya etmekte bizlere her zaman örnek olan vakıf hizmetlerimizin manevi mimarı ve bizzat öncüsü olan vakıf başkanımıza hürmet ve şükranlarımızı arz ediyoruz.
Vali Yardımcımız Şakir Ömer Öztürk Beyefendi'yi davet ediyoruz.
Bugün Hulusi Efendi Vakfı'nın bugün Somuncu Baba'dan miras kalan bir eseri, vakfiyeyi restore ederek, onararak, onun vakfının ilkeleri doğrultusunda günümüze yansıtmış olması da ayrıca bir güzelliktir.
Ve bu vakfı ben dertliler kervanı olarak görüyorum. Derdi olmayan insan dünyaya yük olurmuş derler ya. Bunların derdi var. Gerçekten bir muradı, gayreti, mücadelesi var. Anadolu topraklarında kimsesizlerin kimi olmak, dertlilerin dermanı olmak için hem eğitimde hem sağlıkta sayamadığımız onlarca eserin ortaya çıkmasında büyük bir fedakarlık yapıyorlar. Bu yüzden onlara hizmet etmek, onların çıktığı bu yolda ben de bir nebze olsun yardımcı olabilmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Hulusi Efendi Hazretlerinin de buyurduğu gibi elime bir taş geçse memleketimin faydası için kullanırım düsturuyla azim ve gayret sahibi olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Tamamladı. Bu değirmenimiz ve diğer hizmet alanlarının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ben sonra payımı alırım.
Afiyet olsun.